Korona günlerinde yeni bir deyim, yeni bir açıklaması ile yine sizlerle birlikteyiz. Videomuzu izledikten sonra YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsanız çok seviniriz. Şimdiden verecek olduğunuz destekler için sizlere teşekkür ediyoruz. Bugün Ramazan ayı içerisinde de bulunuyor olmamızdan dolayı çok farklı güzel bir deyimin açıklamasını yapacağız. Hala da günümüzde çok sık bir şekilde kullanılan deyimlerden bir tanesidir. Ben mesela İstanbul için iftar vakti denildiğinde televizyonda bu ezanı dinlerken hep hocaların elleriyle kulaklarını kapattıklarını görürüm. Ya da bir minareden hocayı ezan okurken gördüğümde onların da elleriyle kulaklarını kapattıklarını görürüm. Olayın sadece olaya daha fazla konsantre olabilmek için yapıldığını düşünürdüm veya bir makamı verebilmek için bu şekilde yaptıklarını düşünürdüm. Ama olayın iç yüzünün böyle olmadığını öğrendim. Oysa ki mesele şuymuş. Mekke Müslümanlar tarafından tekrar fethedildikten sonra Mekkeli Müslümanları namaza çağırabilmek için bir yola ihtiyaç duymuş. Kimisi demiş ki işte çan sesiyle insanları namaza davet edelim. Kimisi davul sesiyle insanları namaza davet edelim denmiş ve daha farklı bir yol aranmış. En son demişler ki hikayeyi biliyorsunuz zaten, insan sesiyle insanları namaza davet edelim demişler. İlk ezanı okuyan kişi ise Hazreti Bilal Habeşi. Bilal Habeşi ezan okuyabilmek için yüksek bir noktaya çıkmış, eliyle kulağını kapatarak ezan okumaya başlamış. Onun eliyle kulağını kapatarak ezan okumasının sebebi ise henüz Müslümanlığı kabul etmemiş Mekkeli müşrikler ve farklı dinlere inanan insanlar Bilal Habeşi ezan okurken gürültü çıkartmışlar. Mesela çocuklar Bilal Habeşi'yi taşlamış. Hep bir ağızdan şarkılar söylemişler, bağırmışlar, çağırmışlar. Kilisenin çanları çalmış, hatta davul çalmışlar. Ezan sesi sağlıklı bir şekilde duyulmasın diye. Bilal-i Habeşi ise bu sesleri duymamak için kulağını baş parmağıyla kapatıp ezan okumaya başlamış. Dolayısıyla o günden bugüne kadar bütün hocalar Bilal-i Habeşi'nin bir sünneti gibi düşünerek ezan okurlarken kulaklarını kapatmışlar. O sırada da Müslümanlar namaz vakitlerini kaçırmamak için ezanın okunup okunmadığını birbirlerine sormaya başlamışlar. Sormuşlar, demişler ki ezan okundu mu? Ezan okunmadan hemen önce eliyle kulağını kapatan Bilal-i Habeşi'yi görenler şunu söylüyorlarmış. Ezan henüz okunmadı ama eli kulağında okunmak üzere diyorlarmış. İşte bir işin olmasına an meselesi kalmışsa, her an olabilecek bir işten bahsediliyorsa, olmak üzere olan bir işten bahsediliyorsa, olup olmadığı sorulduğunda olmadı ama eli kulağındadır denilmiştir. O günden bugüne kadar eli kulağında deyimi bu şekilde kullanıla gelmiştir. Başka bir deyimde yeniden birlikte olmak üzere.